Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakeremize hoş geldiniz. Müzakeremizin konusu Fİ harfi cerinin ayetlerdeki uygulaması. Önce bu Fİ ayet uygulamalarındaki 1, 2, 3, 4, 5 tane videoları mutlaka teker teker izleyin. Oradaki mantığı kavradıktan sonra altıncısından sonrasını izleyin. Bu videoyu ilk 5 tane izlemeden takip etmeyin. Burada ve tenaza'tum fil emri uygulamamız şu: Fİ amili lafzi semailerden bir ismin sonunu cer eden harfi cerlerdendir. Fİ kendisinden sonra gelen el emri kelimesinin sonunu cer etmiştir. Fİ harftir. Harfler amillerden etkilenmediği için mamul olmazlar. Harfler mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yoktur. Burada hatırlatayım, ileride de gelecek inşallah. Bütün harfler amil değildir. Ama fi harftir ve amildir. Sadece bu aklınızda bulunsun. Şimdi el emri kelimesine gelelim. Emri isimdir. Kesrelidir. Mamul mecrurdandır. El emri kendisinden önceki fi harfi ceri tarafından cer edilmiştir. Kesreli olduğu için lafzı i'raptır. El emri hareke-i mahza tam i'raptan müfred munsariftir. Munsarif ismin ref, nasb ve cer durumunda zamme, fetha, kesre kullanılabilmesidir. Şimdi fehum şurekâ'u fissülüsi ayetinde uygulama yapacağız. Uygulamamız fissülüsi, fi amili lafzi semailerden bir ismin sonunu cer eden harfi cerlerdendir. Fi kendisinden sonra gelen es-sülüsi kelimesinin sonunu cer etmiştir. Fi harftir. Harfler amillerden etkilenmediği için mamul olmazlar. Harfler mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yeri yoktur. Şunu hatırlatıyoruz. Harflerin hepsi amil değildir. Amil olanlar var, olmayanlar var. Fi amildir. Es-sülüsü kelimesine gelelim. İsimdir. Kesrelidir. Mamul mecrurdandır. Es-sülüsü kendisinden önceki fi harfi ceri tarafından cer edilmiştir. Es-sülüsü kelimesi kesreli olduğu için lafzı i'raptır. Hareke-i mahza tam i'raptan müfred munsariftir.
Munsarif ismin ref, nasb, cer durumunda damme, fetha ve kesre kullanılabilmesidir. Vehcuruhunne fil mavaci'i. Buradaki uygulamamız fil mavaci'i olacak. Fi amili lafzi semailerden bir ismin sonunu cer eden harfi cerlerdendir. Fi burada kendisinden sonra gelen el mavaci'i kelimesini cer etmiştir. Fi harftir. Harfler amillerden etkilenmediği için mamul olmazlar. Harflerin hepsi amil de olmazlar ama mamul olmaması kesindir. Harfler mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yoktur. El mavadi'i kelimesi isimdir, kesrelidir, mamul mecrurdandır. El mavadi'i ismi kendisinden önceki fi harfi cerri tarafından cer edilmiştir. El mavadi'i kesreli olduğu için lafzı i'raptır. Yani harekesi bulunduğu için lafzı i'raptır. HAREKE-İ MAHZA tam i'raptan cemidir. İleride gelecek. Cem mükesser munsariftir. Munsarif ismin ref, nasb ve cer durumunda damme, fetha veya kesre kullanılabilmesidir. Cadeltum anhum fil hayati dünya. Buradaki örneğimiz fil hayati. Fi amili lafzi semailerden bir ismin sonunu cer eden harfi cerlerdendir. Fi kendisinden sonra gelen el hayati kelimesinin sonunu cer etmiştir. Fi harftir. Harfler amillerden etkilenmediği için mamul olamaz. Harfi cerler, hani harflerin bir kısmı amildir, bir kısmı amil değildir. Bu fi amil olan kısmındadır. Harfler mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yoktur. El hayati kelimesi isimdir, kesrelidir, mamul mecrurdandır. El hayati kelimesi kendisinden önceki fi harfi ceri tarafından cer edilmiştir. El hayati kelimesi kesreli olduğu için lafzı i'raptır.
El hayati hareke-i mahza tam iraptan müfret munsariftir. Munsarif ismin ref, nasb ve cer durumunda damme, fetha ve kesre kullanılabilmesidir. Kıymetli kardeşlerim, müzakeremizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Faydalandığınızı düşünüyorsanız beğenip yorum yaparak videoların daha geniş kitleye ulaşmasına katkı verebilirsiniz. Her nerede izleyip takip ediyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.